Okey, e, Neutrogena'nın hikayesi bu. E, Neutrogena mağazalar dönemi de başlayacak. E, bu da şöyle olacak. Artık güzellik salonları dediğim gibi kozmetik ürünlerini bizden, yani Neutrogena şirketi olarak bizden alıyor ki e, Neutrogena e, hani marka da olacak dediğim gibi. Artık Neutrogena'nın marka ismi olarak kullanmaya başlayacağım. İlk başlarda öyle yapmıyordum. Marka için başka isimler kullanıyordum ama hepsi Neutrogena'nın şeyi, markaları oluyordu. E, şimdi artık kozmetik salonları sadece Neutrogena değil, başka şirketlerden kozmetik ürünleri almaya başlayınca ve buradan karım düşünce ben artık e, mağazalar açacağım. E, Kaliforniya'da muhtemelen yapacağım ve burada e, Neutrogena ürünlerini mağazada satmaya başlayacağız yani artık mağazalar, yani kozmetik ürün satan mağazalarım olacaktı Kaliforniya'da. E, anladınız mı? Böyle bir durum olacaktı. E, mağazaları böyle geçiş yapıyoruz. E, Neutrogena'nın hikayesi de buydu. Ben e, nötron ve genlerle ilgili makaleler okuyunca gittim hemen Neutrogena diye şirket ismi aldım. E, sonra biz Ar-Ge çalışmaları yaptık. E, bazı makineleri, teknolojiler, burada Ar-Ge çalışmaları yürüttük filan. Dediğim gibi hatırlayabildiğim saçlarla ilgili Ar-Ge çalışmaları yaptığımdı. Ve e, şampuandan önce belki üç beş bir şey daha ürün piyasaya sürmüş olabiliriz ama biz şampuan e, piyasaya sürdük. Piu, şirket kâra geçiyor. Neutrogena olarak bayağı bir para kazanmaya başlıyoruz. Ee, ki işte bu aralıkta işte yani başka Neutrogena altında başka markalardır falan falan vesaireler falan falan olabilir. E sonradan dediğim gibi ikinci hatırlayabildiğim şey güzellik salonları falan e, geliyorlar. Burada artık tanıdıklarım mı ne oluyor, konuşuyoruz falan. Bunlar kozmetik ürünü temin etmekte zorlanıyor falan falan. O yüzden artık e, bunlar için kozmetik ürünleri üretmeye başlıyorum ve üretip bunları satıyorum. Bunlar kendi müşterilerine satıyor falan falan. İkinci kar da orada oluyordu. E, daha sonrasında artık e, yeni kozmetik şirketleri türeyince falan falan ve benim bu güzellik salonlarına sattığım, sattığım ürünlerden karım azalmaya başlayınca ben de artık kozmetik ürünleri satabileceğim dükkanlar kurmaya başlıyorum. Bu dükkan ve mağazaların isimleri ne oluyor e, hatırlayamadım yani. E, ama e, şimdi kesin bir şey diyemeyeceğim ama bir tane mağaza ismim olmayabilir. Bunu da söyleyeyim. E, bir mağaza ismim olmayabilir de. Birkaç mağaza ismiyle bir şeyler kurmuş olabilirim. E, ama Neutrogena'nın hikayesi aşağı yukarı böyle bir şeydir. E, e, anladınız mı yani? Olay buydu yani, Neutrogena şeydi. E, ki sonradan e, hatta dedim yani ben Neutrogena'yı kurduğumda daha e, diş macunları falan yoktu piyasalarda ki zaten ben kozmetik ürünü üretmek için kurmadım. Ar-Ge çalışma yürütmek için ama bilgiler geliyor, hani öyle olsa daha sağ iyi olur, böyle olsa daha iyiden. Artık kozmetik e, ürünü piyasasına girersek hani girmek için bizde daha fazla bilgi ve veri birikimi oluştu. O yüzden güzelce girebildik. E, durum budur. E, Yani aşağı yukarı böyleydi Neutrogena'nın hikayesi. Ve e, bir tane mağaza ismi değil de birkaç mağaza ismi e, çatısı altında kozmetik ürünleri satmaya başlıyor olabilirim Kaliforniya'da. E, böyle bir şeyler olabilir. Ama yani işte mağaza kurma nedenim de oydu yani artık güzellik salonlarına biz ilk başta ürün vererekten e, para kazanmaya başlıyorduk ama dediğim gibi sonra farklı farklı markalar şeyler türeyince ve güzellik e, salonları bunlardan da ürün almaya başlayınca öyle e, artık mağaza kurmak bir şart e, olmuştu ki oradan gelen karı e, bir şekilde telafi e, zararı, pardon, oradan oluşan o zararı bir şekilde telafi edebileyim diye. E, böyleydi. Kaliforniya'da kozmetik e, dük-, e, dükkanlar olabilir. Birkaç tane olabilir ve isim olarak da bu kozmetik dükkanlarının birkaç ismi de olabilir. Anladınız mı? Bir tane olmayabilir. E, böyle bir şey şeydi zaten, anladınız mı? E, durumlar aşağı yukarı bu. Neutrogena'nın hikayesi bu. Oluşma şekli buydu. Yani nötron aslında ben Oppenheimer'ken bile nötronlar biliniyor falan falan vardı nötron ben Oppenheimer'ken falan falan. Ee, ama nötron ve gen o ilerle ilgili makale okudum. Sonra gittim hemen Neutrogena'yı kurdum. Sonra Neutrogena şirketi üzerinde Ar-Ge çalışmaları yürüttük falan falan. Sonra kozmetik işlerine giriyorum ki yani yeni kozmetik alanları yaratılmasına Neutrogena öncü oluyor. Yani bizden önce o alanlar yoktu. O alanları sıfırdan yarattığımız kozmetik alanları var. Ee, bunu da kesin olarak söyleyebilirim. Ben şampuanla dediğim gibi kar etmeye başlıyorum. Ee, sonra e, yani markalar oluşuyor. Bazen Neutrogena altında yeni markalar isimlerimiz oluyor. Sonra bunları kullanmıyoruz, kapatıyoruz falan bir şeyler oluyor o arada ama sonradan Neutrogena artık marka da oluyor yani. Ben Neutrogena marka olarak Neutrogena'yı kullanmaya başlıyorum. Ee, böyle yapıyorum aynen. Ee, sonra böyle karar veriyorum. Yani nötr, şirket ismini marka ismi olarak şey yaparak Neutrogena'yı marka olarak kullanmaya başlıyorum. İlk başta dediğim gibi şampuanla zengin olmuştuk. Sonra güzellik salonlarına kozmetik ürünleri satarak eksi bir daha zengin oluyoruz. Sonra oradan zarara uğramaya başlayınca artık ben kozmetik mağazaları açıyorum Kaliforniya'daki. E, kozmetik ürünlerim burada satılmaya başlanıyordu. E, Neutrogena ile ilgili diyebileceğim e, şimdilik bunlar. Özet olarak böyle bir şeydi de. E, özet olarak da böyle bir şeydi aşağı yukarı. E, Ve mağaza konusunda dediğim gibi bir, yani birkaç mağaza açıp farklı isimler kullanmış olabilirim bu mağazalarda. Ee, böyle olabilir. Ama işin üretim ve şey kısmında, dağıtım kısmında e, Neutrogena'ydı. Yani Neutrogena'nın da başka yani markalarda vardı şey olarak da ama sonra Neutrogena markasını kullanmaya başlıyorum. İleriki aşamalarda Kaliforniya'da artık farklı farklı markalar belirmeye başlıyor ve benim ben de orada zarara uğramaya baş, başlayınca da <clears throat> mağaza açmaya karar veriyorum. Yoksa öncesinde hatta mağaza açmıyorum, açmakla uğraşmak da istemiyordum ki yani güzellik salonlarına ve şeylere sataraktan kar oluyordu yani ama. Ama artık o kısımda zarara uğramaya başlayınca ve Kaliforniya'ya başka markalar şeyler girmeye başlayınca Ben de mağaza açmaya karar verdim ve birkaç marka, mağaza açıp güzellik, e, kozmetik ürün satan mağaza açıp e, birkaç tane de bu mağazalardan isim olarak kullanmış olabilirim. E, durum budur. Yani mesela bu mağazaların biri sadece Neutrogena ürünlerini satarken diğeri başka e, şirketlere ait e, kozmetik ürünlerini satma gibi durumları olabilirdi. Yani bu kafada da olabilir yani. Mesela o yüzden e, hani birden fazla mağaza ismi oluyor. Yani bir mağaza ismi sadece Neutrogena'nın ürünlerini yani satarken diğer bir mağaza ismi ve şeyi başka ma- marka ve ürünlerin de satışında bulunabilir. Yani bu yüzden de birden fazla bu ve benzeri şeylerden dolayı da mağazalarımda birkaç farklı isim kullanmış olabilirim. Ama özet olarak da böyle bir şeydi aşağı yukarı. Ee, Neutrogena'nın kurulma hikayesi odur. Ben nötron ve genlerle ilgili makaleler okudum. Sonra gittim Neutrogena ismini aldım. Burada fikir şeydi, e, nötronlarla moleküllerin genetik yapılarının değiştirilebileceği dair bir e, teori veya fikirdi bu. E, bu yüzden de ve ben Ar-Ge çalışmaları yürüttüm. E, şimdi söyleyebildiğim ve hatırlayabildiğim saçlarla ilgili Ar-Ge çalışması yapmıştım ki ya şampuandan önce de hani birkaç kozmetik ürünü belki üretmişizdir ama e, asıl parayı şampuanlardan kazanmıştık. E, nötrojin, e, şampuanlardan para kazanmaya başladık. Sonra böyle yani dediğim gibi Neutrogena'nın altına birkaç markalar kurup kullan yani kurup bu markaları kullanıp kullanmama durumlarımız oldu ama en son Neutrogena'yı artık marka olarak kullanmaya karar vermiştim ve böyle yapmıştım. Ee, en sonda en son yani Neutrogena'yı söyleyeceğim en son artık kozmetik mağazaları kurduğumdu. Ee, dediğim gibi bu mağazaların birinde sadece Neutrogena'nın ürünleri satılırken diğer mağaza kurduğum diğer kozmetik mağazalarında farklı şeylerin ürünleri de satılmaya başlamıştı. Buradan şimdi <laughs> Rihanna'yla e, rekabet e, ediyor gibi görünüyorum ki öyledir. E, şimdi bakacağım şu şey var. Şimdi Neutrogena başka bir şirketin çatısı altında görünüyor ki o şirketin değer, piyasa değeri de yüz elli milyar <laughs> dolar. O şirketi kurmadım galiba ama teknik olarak e, şu anda e, Rihanna'dan daha fazla para kazandığımı söyleyebilirim sanırım herhalde. Bilmiyorum ama emin de değilim yani. <laughs> Evet, e, Neutrogena tam on yedi milyar dolar geliri var ve e, senin yani Rihanna'nın Fenty Beauty'si sadece beş yüz yetmiş milyon dolar e, şey etmiş. Senden daha fazla kazanmışım. <clears throat> Burada on yedi milyar dolar şey diyor gerçi ama hmm, neyse onu çözemedim. Neyse gelir olarak Fenty Beauty e, beş yüz yetmiş milyar do-, milyon dolar gelir elde ederken Neutrogena'nın on altı milyar dolar geliri var. Aa, bu da Rihanna'ya oranla ne kadar başarılı olabileceğimi ve her sektörde nasıl büyük bir insan olabileceğimin bir göstergesiydi. Rihanna'cığım burada seni, seni <laughs> pataklıyorum. Hem de kadın sektöründe seni pataklıyorum. Kadınlara ait bir sektörde kadınları pataklıyorum. Nasıl bir erkeksem Okey, aynen öyle. Ee, Rihanna'yı burada e, böyle e, alt ediyorum, yeniyorum, eziyorum galiba. Yani Wiki'den baktım yani Neutrogena on altı milyar gelir dolar geliri varken e, Fenty Beauty'nin sadece beş yüz yetmiş milyon <laughs> dolar geliri varmış. <laughs> Loser. Okey, e, kadın sektöründe kadınları pataklarken ben e, tam on altı milyar dolar gelire ulaşmış. <laughs> Ee, neyse, Neutrogena'nın hikayesi aşağı yukarı böyle bir şeydi yani, anladınız mı yani? Ee, ve e, tabii Rihanna'nın e, beni yenemeyeceğini tabii ben biliyorum, tabii ben, benim zeki ve büyük adamım yani. Yanıma bile yaklaşamamış, sadece beş yüz yetmiş milyon dolar yani bu kaç katı ediyor? Bunun on katı, e, yani beş katı bir milyar. Oo, Rihanna, <laughs> Rihanna'dan çok katlı birisiyim yani. Ee, bunu söyleyebilirim o zaman e, teknik olarak. Neyse. <clears throat> Neutrogena'nın hikayesi bu. Mağazalar, bu yüzden mağaza açmaya karar veriyorum. Çünkü güzellik salonlarına ve şeylere artık yeni markalar Kaliforniya'ya girince ve güzellik salonları artık bu azalınca güzellik salonlarından vesaire kazandığım paralar, ben de e, kozmetik mağazaları açmaya karar veriyorum ve dediğim gibi birkaç e, isimde kozmetik mağaza, birkaç tane de kozmetik mağazaları açıyorum. Öncesinden özet olarak böyle ve bunlar da yani e, özet olarak bunları söyleyebilirim ve bunlar da yani.